Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sakarya Nehri boyunca gezintiye çıktık. Şöyle Saklı Bahçe'den geçiyoruz. Saklı Bahçe'de sabahları e, güzel serpme kahvaltı e, veriliyor. Buranın da size reklamını yapalım. Eskiden bizim çocukken oynadığımız e, Karasu ilçesinin merasıydı. Daha sonra kiraya verildi, satıldı. Buradaydık zaten. Bütün günümüz burada geçiyordu. Tuzla Deresi'nde, şu yanındaki ara kanalda geçiyordu.
Sakarya'ya giremiyordunuz. Bak.
Sakarya'ya giremiyorduk. İnce ince şu ağızdan giriyorduk. Bütün şeyimiz bu deredeydi. Ara kanaldaydı. O ara kanal bile deniz gibi geliyordu. Şu an bize ufak bir kanal gibi geliyor şu an. Oh anasını satayım. Kebapa bak. Millet, millet yaşıyor. Millet yaşıyor.